Vajinismus tedavisinde yaklaşımlar nasıl olmalı? Özellikle ailenin desteği çok önemli vajinismus tedavisinde. Aile derken anne baba kişiler bu problemi anne babalarına açabilirler. Son derece sağlıklı bir yaklaşım bu. Onlardan yardım isteyebilirler. Ama böyle durumlarda eğer ulaşabilecekleri bir psikolog veya bir terapi kurumu varsa terapi kurumundan yardım almak anne babadan yardım almaktan belki daha olumlu, daha doğru bir adım olacaktır. Çünkü bazen anne babalar böyle bir problemden dolayı kendilerini de suçlayabilirler. Ben şu bilgileri verseydim böyle bir durumla karşılaşmazdı çocuğum, kızım diye düşünebilirler. Veya işte biz babasıyla boşanmamış olsaydık kızımın böyle bir korkusu olmazdı diye düşünüp yine kendini anne veya baba veya her ikisi suçlayabilirler. Tabii ki böyle durumlarda onların yaşadıkları panik ister istemez bu problemi yaşayan kişiyi olumsuz yönde etkileyecektir. Ki iyi niyetli olarak bir anne telefon edip kızına tamam mı, hallettiniz mi, halledebildiniz mi diye sorması onu birazcık daha sıkıntısını artıracaktır. İşte böyle durumlarda eğer ulaşabilecek bir psikolog, psikiyatrist veya psikolojik destek alabileceği bir kurum varsa oradan destek almak anne babaya açmaktan daha doğru bir adım. Ama açtıysanız da anne babanıza, bu da yanlış bir durum değil. Burada anne babalardan da benim rica ettiğim konu, böyle bir konuda siz çocuğunuz için veya çocuklarınız için bir şeyler önerdiniz ama yine mesele hallolmadıysa o zaman bir terapi desteği için onları teşvik edebilirsiniz. Bu konuda zaman zaman korkabilirler, ürkebilirler. Bu terapi desteğinde bir fiziksel muayene olduğunu düşünebilirler. Bundan dolayı da korkabilirler. Onun için sizin desteğiniz bu konuda onları daha bir cesaretlendirecektir diye düşünüyorum ben. Zaman zaman böyle konularda kişiler ailelerinin dışında arkadaşlarına da konuyu açabiliyorlar veya işte dostlarına, komşularına da. Bu da çok tasvip edilen bir durum değil. Bazı olumsuz anlaşmalar sonucunda dargınlık, kırgınlık olduğunda o arkadaşla, o arkadaş bunu kendisiyle ilgili bir şekilde çevreye yayabileceği için tatsız durumlara sebebiyet verebilir, sizi üzecek durumlarla sizi karşı karşıya bırakabilir. Onun için de olabildiğince bu konuları Çok yakınınız olsa da anlatmamakta yarar var. Bu sizin özeliniz, yatak odanız. Bu konuda size yardımcı olabileceği olan kişiye bunları anlatabilirsiniz. Yani bu konuda eğitim almış profesyonel kişiye bunları anlatabilirsiniz. Ama bunlarla ilgili bir kere bilmeniz gereken tek gerçek, bu konunun tedavisi var. Vajinismusun, korkunun tedavisi var ve bu konuda da kararlı olun ve doğru yere gidin ve doğru yerden de yardım almakta da geç kalmayın. Burada da erken teşhis çok önemli veya erken atılan adımlar çok önemli. Çünkü birkaç olumsuz adım bazen sizi yıldırabiliyor. Bazen de araya uzun seneler veya kırgınlıklar, eşinizle ilgili tatsızlıklar yaşamanıza da sebebiyet verebiliyor.